Var mı bilen başıma seni saranlar arasında adını? Mantık mı diyorlar, idrak mı, hafıza mı? Sahici bir şeysen eğer, söyle bakalım. Neydi sevgilinin koynuma kaçtığı tarih? Yıllardan hangisiydi? Hangi mevsimdeydik? Ayın kaçıydı? Koynummuş madem sevgilinin göz diktiği yer, kaçmak için. İncecik ürperişli gölgesi cismime neden kıydı? Sor, gücün sormaya yetiyorsa, var mıymış gönlümü bin parçaya böldüğünün bir sebebi? O yürek burkucu gençlik döngülerinden beni çark ettirişi. Ses çürütüp bağrımda, böğrümden karaltı söktürüşü. Niyeymiş boynumun tan yerine amade kılındığı silkinişler? Türk ilinde futur eylemeksizin la belle dame merci, sancak açsın diye mi? Hatırla, inkar etmeye şayan bir hasıla var mı şimdi? Hani savaş patladığında sevdiğim kız, koynundan senin artık çıkmam deyivermişti. Bunu bir fısıltı halinde çarçabuk ve yeminle söylemişti. Yeminle, çünkü yemin dolduran, olduracak olanı. Yemindi aşkın, aşkla bakıştırıldığı sahra. O gün bugündür savaş denildiğinde zira, yemin zamanlarından başka bir şey anlaşılmadı. Ant içildi, ahdedildi, edildi muhabere. Harbe girişin yemindi, girildiyse nişanesi. Öldürdük demiştiler ve bakmışlardı rakama. Ne kadar yemindi, o kadar kastedildi cana.